Mucizelere inanır mısınız? Peki size sadece bir haftada 5 kilo verdiren mucize diyet ya da mucize programla 28 günde hayal ettiğiniz vücuda kavuşun desek dikkatinizi çekebilir miyiz? Kesinlikle. Sosyal medyanın bilgi çağını deforme ettiği bir çağda yaşıyoruz. İçerik tüketimimiz hızlandıkça bilgiye daha hızlı erişmek istiyoruz. İşin özüne daha çabuk ulaşma isteği, işin kısa yollarını ve sonuç odaklı bir dünyayı yarattı. Bunun sonucu olarak da hayatımıza mucize etki, kimsenin bilmediği yöntem, bunu bilmenizi istemiyorlar gibi kalıplar ve algılar girdi. İşte bu içerik tüketimini hacklemek ve avantajımıza çevirmek adına bir içerik serisi hazırlamaya karar verdik. Dove sunar. Saç bakımı için mucize tarifler. Buradan hareketle TikTok ve Instagram'ın popüler güzellik ve kişisel bakım içerikleri paylaşan 15 ismiyle saç bakımıyla alakalı mucize, %100 işe yarayan, efsane doğal yöntem gibi başlıklarda fake içerikler hazırladık. Influencerlar videoların başında sonuna kadar izlenmesi gerektiği, çünkü tarifin içeriği kadar önemli olan bir unsur olarak nasıl uygulanacağının kritik olduğunu söyledi. Böylelikle merak unsurunu artırdı. Ardından fake bir tarif ve içeriğinin tanıtılmasıyla video devam ederken bir kırılma noktası yaşandı ve influencerlar bu ve benzeri yöntemlerin klinik olarak kanıtlanmamış, argesi yapılmamış ve olası riskleri barındırdığından bahsetmeye başladı. Söz konusunun saç bakımı olduğunda mucize diye bir şeyin olmadığını, Dove saç bakım ürünlerinin uzmanlığı olduğu mesajıyla ürünleri tanıttı. Ve sonuçlar. TikTok ve Instagram'daki içerik serimizi 15 influencer'la toplamda 58 milyon izlenme aldık. 253 binden fazla beğeni, 15 binden fazla yorum ve etkileşim aldık. Mecranın yarattığı içerik tipiyle mecrayı hackledik. Dove doğallığını iletişim becerimize de yansıttık. Evet, hala mucizelere inanıyor musunuz?